Bugün yine sen geldin aklıma. Belli belirsiz yüzün gözlerimde. Yalnız seni düşünmek için çaba bile sarf etmedim ben. Birdenbire bitiverdin beynimde. Silmeye çalıştım. Atmaya çalıştım ama olmadı. Kazımıştım bir kere seni en derinlere. Hayalin geldi gözlerimin önüne. Hayalinin içinde beyaz bir bulut. Bulutun içinde gözlerin. Gülümseyerek bakıyordum. Ürperdi içim. Bir hoş oldum. Titredim. Sonra sesin kulaklarımda. Nasıl da özlemişim. Yüzümde bir tebessüm. Daldım uzaklara. Gözlerim şişmiş, mahmur. Hep sen vardın. Geldin, gittin, yok oldun. Sonra yine geldin. Yine gittin, yine yok oldun. Hiç gelmeyeceksin biliyorum. Kusuruma bakma. Hani bil diye söylüyorum. Bugün de sensiz seni düşünmekle geçti. Bugün yine sen geldin aklıma. Belli belirsiz, yüzün gözlerimde.